Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba diyorum ve daha sonra şunu söylüyorum. Bugün tekrardan Hello Neighbor'a giriyoruz. Uzun zamandır girmiyorduk arkadaşlar oyuna. Şimdi özel bir görevimiz var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Neden oyunu görmüyorsunuz siz hala? <laughs> Evet, artık görüyorsunuz oyunu. Evet, şimdi Roblox'tan sonra saat basılı tutmaya korkuyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim almamız gerekenler, hemen söylüyorum. Sandalye ve şemsiyem nerede? Şemsiyem orada. Dur. Buna ihtiyacım yok. Kendinde gelin. Poşet alayım bir tane. Poşet. Birisinin kafasına poşeti atacağım. Hayır. Kapat. Neyse arkadaşlar, size görevimizi söylüyorum. Görevimiz benim daha önce manken var sandığım odaya girmek. Çünkü o odada ne var merak ediyorum. Wow! Hayır! Ver bunu. Koş. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Hop. Şu anda gerçekten zar zor saat kapatmıyorum arkadaşlar ya. Roblox'a çok alışmışım. Aa! Durun, yanlış yere geldim ben. Durun ama bir şey yapmak istiyorum. 3. Şemsiyem işte. Sebep. 1. Heh. Sen burada kal. Seni de şimdi şuraya koyalım. Sen de buraya. Al. Al. Hadi. Hı. Hop. Aa! Hop. Hadi. Ölmedim son anda. Cam kırık değil mi? Evet. Şimdi görev başlıyor arkadaşlar. En önemli aleti alıyoruz. Tost makinesi. Aa, çekilin. Çekilin. Nerede? Şişman Wilson'um nerede benim ha? Çabuk söyleyin. Hepinizi öldürürüm. Aa! Hayır, şemsiyemi fırlattım yanlışlıkla, buraya gel.
Nerede Wilson? Kafasına atıp kaçmalıyım bunu. Bulamıyorum Wilson. Kayıplarda bir Wilson'ımız var arkadaşlar. Koş. Geliyorum. Şöyle. Neredeymiş Wilson? Hayır. Buraya gel. Olamaz. Neyse durun. Bastım bire. Koş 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 koş. Woohoo. Hadi bakalım arkadaşlar. Video umarım kısa sürmez ya. <laughs> Yani. Hop. Hop hop. Hop. Koşun koşun koşun. Geldim. Şöyle. Hadi hadi giriyorum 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 girdim. Abi de var. Televizyon var. Wilson sen buraya nasıl geliyorsun acaba? Da burada bir televizyon var. Yani lütfen bunu bana bir açıklayabilir misin? Burada televizyonun ne işi var? Ne işi var bu televizyonun burada? Burada ne işi var bak. Bir dakika. Bu televizyonun burada ne işi var? Gerçekten. Yani ben buraya zor giriyorum. Wilson nasıl giriyor? Ki kendisi daha çatıya çıkamayan birisi. O yüzden hiç mantıklı değil yani bu. Neyse. Televizyon çalışıyor mu? Çalışıyor ama sesi çıkmıyor. Wilson televizyon bozuk. Herhalde asosyallikten. Fırlatamıyorum. Heh, fırlatıyorum. Kendi evime fırlattım. Wilson'ın çalışmayan televizyonunu çaldım. Ben nasıl bir insanım? Merhaba. Abi bir dakika. Bu ne? Aa. Cemşit amca. Senin karın böyle mi? Bir dakika. Aaron ve Mia tamam da. Yani Aaron ve Mia zaten normalde oldukları gibi <laughs> görünmüyorlar. Da. Wilson'ın eşi böyle miydi ya? Ben neden bilmiyordum? Aa. Mia'nın oyuncak bebe.
Bu erkekleri var. Hayır. Hayır, sürekli atıyorum şemsiyemi. <laughs> Neyse. Ha, burada ayakkabılar da var. Minik ev. Act 2'de de vardı bu ev yine. Oh. Cam kırıldı. Bakalım Wilson buraya gelebiliyor mu? Bir dakika. En çok merak ettiğim şey. Wilson buraya gelebilir mi? Burada eşinin çantası var herhalde. Wilson'ın eskiden bir ailesi vardı arkadaşlar yalnız. Evet, gerçekten Wilson'ın bir ailesi vardı eskiden. Hide and Seek'te neden Wilson böyle birisini bodruma kilitliyor? Kötü bir adam. Öğreniyoruz zaten de ben oyunun videolarını izlediğim için oynamaya gerek duymuyorum ve zaten çok zor geleceğini düşünüyorum. Sebep yani benim bilgisayar yeteneklerimi aşıyor oyun. Bilgisayar yetenekler. Ne? Bu arada Wilson buraya gelemiyormuş. Yani kesinlikle buradaki televizyon izleyemiyor. Yalnız Wilson'ın eşi de çok güzel görünüyor. Neyse, size hikayesini de arkadaşlar ayrı bir videoda anlatırım. Ayrı video kısa bir video oldu. Neden böyle oldu? Yani çünkü baksanıza tekte girdik ya. Neden tekte gir? Uçuyorum. Ben bu bug'ı Act 2'de yapamamıştım. Yani ikinci bölümde yapamamıştım. Hatırlarsanız. Yani eski ikinci bölüm videosunda yapamamıştım. Zaten yeni ikinci bölüm videosunda hiç denemedim bile. Çünkü olmuyordu. Ama Act 3'te çalışıyor. Galiba bunu ikinci bölüm için düzeltmişler sadece. Neyse durun şuradan bir dışarı çıkalım diyeceğim de. Şu kutuları ben fırlatmak istiyorum evime. Neden bilmiyorum yani. Ne kadar da güçlü. Git buradan. Hop. Ben kutuları neden böyle gönderiyorum? Hayır dur. Ya Roblox'ta çok alıştım. Aa! Roblox'un nesine alıştım? Roblox'ta kamerayı çevirmek için sağ tıka basılı tutuyor. Eğer tutmazsak çünkü mouse oynuyor yani.
Roblox'un bu olayına alıştım. Hop. Bütün kutuları evime doğru atıyorum. Acaba Wilson'da neden bu kadar çok kargosu var? Yani sebep. Ayrıca Secret Neighbor'da da kargolara güncelleme gelmiş. Basım evi falan yazıyor galiba. Son kez bakıyorum Wilson'ın ailesine. Bu arada merak ettiğim şey bu çocuk, yani Aaron neden bu fotoğrafta da mutsuz biraz böyle. Çünkü Hide and Seek'in ilk bölümünde arkadaşlar çok mutlulardı ve eşi de yaşıyor şu an. Wilson'ın eşi yaşamıyorken Aaron deliriyor. Çok saçma. Neyse ya, ben zaten oyunun hikayesini size daha sonra anlatacağım. Başka bir videoda, ayrı bir videoda. Neyse, hemen evimize gidelim. Ay, orada da bitirişi yapalım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Woohoo! Aa, bakın attığım kutular buraya gelmiş. Bazıları da şuraya gitmiş olsa gerek. Bakayım. Aynen, bazıları evin arkasına düşmüş. O çalışmayan televizyon şu mu? Bir dakika. Çalışmayan televizyon bu galiba. Oradan aldım. Evet. Bu şekilde düşmüş. Ters düşmüş galiba. Aa, fırlattım. <laughs> Evet, ters düşmüş. Bakın. Ses çıkarmıyor. Neden ses çıkarmıyorsun? Neyse. Evet arkadaşlar. <laughs> Neyse. Yani gireceğimiz odaya çok kolay bir şekilde girmeyi başardık. O yüzden yani size de zaten bazı bilgileri verdim. Kalan bilgileri ayrı bir videoda Hello Neighbor'ın direkt hikayesini anlatacağım. O yüzden bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.